Merhaba, Galatasaray taraftarları. Takımımızla ilgili taze bilgilerle dolu bir video için tekrar buradayız. Güncellemelere dalmadan önce, kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın, çünkü kalbimizin takımına destek olarak birlikte daha güçlüyüz. Senegal Futbol Federasyonu, Galatasaraylı oyuncu İsmail Jakobs'un durumu hakkında önemli bir açıklama yaptı. Kasım iki bin yirmi dörtteki Burkina Faso ve Burundi maçları için milli takıma çağrılan Jakobs, İstanbul'daki Süper Lig maçında ciddi bir sakatlık geçirdi. Türk kulübünde öne çıkan oyunculardan biri olan Jakobs, Samsunspor'a karşı oynanan maçın devre arasında sağ bacağında yoğun ağrılar hissedip sahayı terk etti. Yapılan tetkiklerde sağ bacağındaki soleus kasında üçüncü derece bir yırtık tespit edildi ve bu durum, oyuncunun yaklaşık bir ay boyunca sahalardan uzak kalmasına sebep olacak. Bu haber, hem Galatasaray hem de Senegal milli takımı için büyük bir şok etkisi yarattı. Senegal, önümüzdeki uluslararası maçlar için alternatif aramak zorunda kalacak. Galatasaray, sakatlık haberinin ardından resmi internet sitesinde bir açıklama yaparak, Jakobs'un detaylı sağlık kontrollerinden geçtiğini belirtti. Kulüp, İstanbul'da yapılan M R tetkiklerinin, sağ bacak Aşilles tendonu ile soleus kası arasında üçüncü derece yırtık ve kanama olduğunu gösterdiğini, bunun da Britanya'nın kas sakatlıkları sınıflandırmasına göre üçüncü derece, Stoller sınıflandırmasına göre ise ikinci derece olduğunu duyurdu. Bu tıbbi rapor, sakatlığın ciddiyetini ve uzmanların önerdiği uzun iyileşme süresini gözler önüne seriyor. Senegal Futbol Federasyonu, Jakobs'un Kasım ayındaki maçlar için milli takıma katılamayacağını açıklarken, oyuncuya destek verdiklerini ve hızlı bir iyileşme dileğinde bulunduklarını belirtti. Jakobs, ülkesini temsil etmek için heyecanlıydı, ancak şu anki odak noktası tamamen iyileşmek olacak. Senegal için Jakobs'un yokluğu, uluslararası turnuvalara katılma yolunda önemli bir kayıp yaratacak. Onun yokluğunun, sakatlığının daha da kötüleşmesini engellemek amacıyla verilen bir karar olduğu ifade edildi. Galatasaray, oyuncusunun tedavi sürecine hemen başlandığını da duyurdu. Kulüp, Jakobs'un tedavisinin yakından takip edildiğini ve sahalara dönüşü için gereken tüm adımların atıldığını belirtti. Galatasaray, Jakobs'un önümüzdeki haftalarda yokluğunun takımı etkileyebileceğini kabul etmekle birlikte, oyuncunun rehabilitasyon süreci tamamlandıktan sonra tekrar yüksek performansla geri dönmesini bekliyor. Bu durum, kulüp için önemli bir kayıp olsa da, takımın geleceği için umut verici bir sürecin başlangıcı olabilir. Jakobs'un sakatlığı, sadece Galatasaray'ı değil, Senegal milli takımını da etkilemiş durumda. Senegal, önemli bir oyuncusunun yokluğuna alışmak zorunda kalacak ve bu durum, Galatasaray'ın da ilerleyen haftalarda nasıl bir strateji izleyeceğini etkileyecek. Ancak şu anki öncelik, oyuncunun tam anlamıyla iyileşmesi. Hem Galatasaray hem de Senegal, Jakobs'un sakatlığının ardından tamamen sağlığına kavuşmasının öneminin farkında ve tüm odakları, onu yeniden sahalara güçlü bir şekilde döndürmeye yönelik. Taraftarlar, oyuncunun iyileşmesinin ardından her iki takımda da başarılı bir performans sergilemesini bekliyor.
Galatasaray taraftarlarını heyecanlandıran bir gelişme yaşandı. Türk futbolunun genç yıldızlarından Arda Güler'in, sarı kırmızı renklere olan ilgisini dile getirdiği iddia edilen bir mesaj, kulüp ve taraftarlar arasında büyük yankı uyandırdı. Arda Güler'in yaptığı açıklamada, Galatasaray ve taraftarlarına duyduğu büyük saygıyı ve sevgiyi dile getirdiği söyleniyor. Bu sözlerin, gelecekteki bir transfer ya da işbirliği için zemin oluşturup oluşturmayacağı ise en büyük merak konusu haline gelmiş durumda. Kulüp yetkililerinin ve taraftarların Arda'nın bu jestine nasıl bir tepki vereceği, önümüzdeki günlerde futbol gündemini hareketlendirecek gibi görünüyor. Galatasaray yönetimi, Arda Güler'in bu beyanatına büyük bir ilgi gösterdi ve kulübe olan bu yakın ilgi, sarı kırmızılılar için yeni bir umut ışığı olabilir. Arda'nın ismi, kulübün geleceği adına en çok konuşulan konulardan biri haline gelmişken, taraftarlar bu mesajın, Arda Güler'in Galatasaray'a katılma ihtimalinin arttığını düşünmeye başladı. Ancak, her ne kadar heyecan verici bir gelişme olsa da, bu durumun yalnızca bir söylemden ibaret olup olmadığı bilinmiyor. Futbol severler, Arda Güler'in Galatasaray ile yollarının kesişip kesişmeyeceğini zamanla öğrenecek. Arda Güler'in Galatasaray'a olan ilgisini dile getirdiği iddia edilen bu açıklama, futbol dünyasında büyük bir merak uyandırdı. Genç yıldızın, sarı kırmızı renklere olan sevgisini ifade etmesi, taraftarlar arasında heyecan dalgası yaratırken, kulüp yönetimi de bu jesti dikkatle takip ediyor. Arda'nın sözleri, sadece bir hayranlık belirtisi mi yoksa yakın gelecekte bir transferin habercisi mi olduğu konusunda büyük bir belirsizlik taşıyor. Ancak, Galatasaray'ın geleceği adına bu açıklama, taraftarlar için umut verici bir gelişme olarak öne çıkıyor. Arda Güler'in futbol kariyerindeki bir sonraki adımının Galatasaray ile birleşip birleşmeyeceği, önümüzdeki haftalarda futbolseverler tarafından merakla beklenen bir konu olacak. Hadi birlikte bu yolculuğa çıkalım. İlerlemeye devam etmeden önce, Galatasaray hakkında özel hiçbir sızıntıyı kaçırmamaları için kanala abone olmalarını ve beğenmelerini rica ediyorum. Daha fazla uzatmadan devam edelim. Galatasaray taraftarlarını heyecanlandıran bir gelişme yaşandı. Türk futbolunun parlayan yıldızlarından Arda Güler'in, sarı kırmızı renklere ve Galatasaray taraftarlarına yönelik duyduğu derin sevgi ve saygıyı ifade ettiği iddia edilen mesajı, futbol dünyasında büyük yankı uyandırdı. Bu açıklama, Galatasaray için sadece moral kaynağı değil, aynı zamanda kulübün geleceği adına da umut verici bir adım olabilir. Arda'nın bu açıklaması, onun Galatasaray'a olan ilgisini net bir şekilde ortaya koyarken, aynı zamanda Türk futbolunun en büyük kulüplerinden birine olan bağlılığını da gözler önüne seriyor. Taraftarların bu mesajı nasıl karşılayacağı, Arda'nın gelecekteki kariyerine ve Galatasaray'ın transfer stratejisine ne gibi etkiler yapacağı büyük bir merak konusu.
Eğer bu samimi beyanat bir transferin habercisi ise, Galatasaray için büyük bir kazanç anlamına gelebilir. Arda Güler gibi yetenekli bir oyuncunun kulübe katılması, sadece oyun kalitesini artırmakla kalmayacak, aynı zamanda genç oyuncular için bir örnek teşkil edecektir. Galatasaray, Arda'nın hızla yükselen kariyerini kulüp bünyesine katarak, hem yerli hem de uluslararası düzeyde dikkatleri üzerine çekebilir. Bu hamle, sadece futbol sahasında değil, kulübün markası ve gelecekteki başarısı açısından da önemli bir adım olacaktır. Arda Güler'in Galatasaray'a katılması, kulübün hem Türk futbolundaki prestijini güçlendirecek hem de Avrupa arenasındaki rekabetçi gücünü artıracaktır. Galatasaray taraftarları, Arda Güler'in sarı kırmızı renklere olan ilgisini dile getirdiği iddia edilen bu açıklama hakkında ne düşünüyor? Bu sözler, gerçekten bir transferin habercisi mi, yoksa sadece bir hayranlık beyanı mı? Arda'nın Galatasaray'a olan sevgisi, takımımıza katılması halinde nasıl bir etki yaratır? Taraftarlar, Arda'nın futboluyla birleşen bu bağın, kulübün geleceği için ne kadar büyük bir fırsat yaratacağı konusunda ne düşünüyor? Genç yetenek, takımımıza katıldığında hem sahada hem de kulüp içinde nasıl bir ivme kazandırır? Hepimizin beklediği o an geldiğinde, Arda'nın Galatasaray'a katılması, Türk futbolu için ne anlama gelir? Bu gelişme, sadece futbolcuların değil, taraftarların da geleceği şekillendirdiği bir dönemde yaşanıyor. Galatasaray taraftarları, Arda Güler'in takıma katılmasını mı istiyor? Onun genç yeteneklerinden faydalanarak kulübün geleceğini mi inşa etmek istersiniz? Bu tür fırsatlar, sadece futbolcuların kariyerinde değil, kulübün tarihi ve başarısında da önemli bir rol oynar. Arda Güler'in Galatasaray'a katılması halinde, bu tarihi adımın ne gibi etkiler yaratacağını ve taraftarların bu olayı nasıl yaşadığını görmek, futbol dünyasında büyük yankı uyandıracak. Galatasaray taraftarları, bu fırsatın değerlendirilip değerlendirilmeyeceği hakkında ne düşünüyorsunuz? Her gün Galatasaray'ın son haberleriyle güncel kalın. Kaydınızı yaptırın ve özel bilgilere hakim olmaya devam etmek için beğeninizi bırakın. Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın, Galatasaray'a katkıda bulunun. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.